İşte abicim herifin boynundaki dövme bu. Çift başlı kartal dövmesi. Zaten biliyorsunuzdur yani birçok ülkenin bayrağında, ambleminde görmüşsünüzdür kesin.
Şimdi sen bu Comba'yı kaçıran heriflerin başındaki adamın Rusça konuştuğunu falan söyledin değil mi?
Hı. Tabii lan ne aptalım ben ya. Abicim Rus devlet armasında da bunun aynısı var. Şimdi anladım ya.
Ya ne anladın, ne biliyorsun bana da anlat da ben de öğreneyim ya.
Yani Dadaylı senin anlayacağın bu Rusyalı denen baş var ya, bu herifleri hususi Rusya'dan bu iş için getirtmiş.
O zaman o şeyin ne oluyor, o manaya geliyor, ne manaya geliyor o dövme? Ne anlamı var onun?
Rus mafyasında böyle dövme çok yaygın bir şey. Karteller arası böyle iletişim gibi. Yani birbirlerini böyle tanıyorlar.
Peki bunlar Comba'yı niye kaçırdı? Yani Comba'yla Rusyalı iş ortağı değil mi?
Cevap çok basit. Çünkü Comba Rusyalı'yı hayal kırıklığına uğrattı.
Şahingöz yine bizi mi dinliyorsun?
Yalnızca gerektiği zamanlarda ve Nazmi mikrofonları kapatmayı unuttuysa.
Ay ben kafama ya. Şahingöz. Bu Rusyalı Comba'ya kızdığına göre bizim bu fuhuş evine yaptığımız operasyon başarılı oldu öyle mi?
Aynen öyle Nazmi. Rus mafyası dünyadaki etkinlik alanını genişletmek için son bir yıldır Türkiye'yi de hedefine aldı. Ve bunu yapması için sizin Rusyalı dediğiniz adamı görevlendirdi.
Bir dakika, bir dakika, bir dakika. Ben doğru mu anladım? Rus mafyası Türkiye'deki etkinliğini artırmak için Rusyalı ile anlaşıyor. Rusyalı da gelip burada tosbağa Comba'yla mı iş tutuyor yani?
Ha ya. Şimdi bu Rusyalı bula bula Türkiye'den Combo'yu mu bulmuş?
Gerçek sebebini ben de bilmiyorum. Belki de Comba'yı ikna edilmesi kolay biri olarak görmüşlerdir. Ama sizin yaptığınız şu son baskından sonra Comba'nın ipini çektiler. Yaklaşık bir saat önce cesedi evinden polis tarafından alınarak morga götürüldü.
Nasıl ya? Comba öldü mü şimdi yani?
<laughs> Kesin Rusyalı kafasına sıkmıştır.
Hayda. Ya var ya o şerefsizi öldürmek şerefine nail olamadık ya.
Beyler, şimdi ekranlarınıza göndereceğim bilgilere bir bakın ve beni çok dikkatle dinleyin. Rus mafyası şu anda dünyanın bir numaralı mafyası. Aklınıza hayalinize gelmeyecek her türlü illegal ve legal faaliyetler sayesinde yıllık 250 milyar dolar civarında bir para kazandıkları tahmin ediliyor. Aktif üye sayısı 300 binden fazla. Yıllık cirosu 250 milyar dolar. Aktif faaliyet bölgeleri Rusya, Amerika Birleşik Devletleri, Almanya, Macaristan, İspanya, İsrail, Kanada, İngiltere. Faaliyet alanları uluslararası düzeyde her türlü kaçakçılık, legal veya illegal faaliyetler. Dediğim gibi Rus mafyası şu anda dünyanın bir numaralı mafyası.
Yani?
Rusyalı'ya bulaşırsanız Rus mafyasına bulaşmış olursunuz. Asıl anlamanız gereken bu Serhat.
Ve yani sen şimdi bu işin peşini bırakın mı diyorsun?
Daha açık nasıl söylenebilir bilmiyorum ama evet, bu iş sizin boyunuzu aşar beyler.
Bir dakika, bir dakika Şahingöz. Şimdi sus da sen bizi bir dinle. Böyle korkaklar gibi yüzünü göstermemen bir tarafa, böyle zırt pırt çıkıp ne yapacağımızı söylemen de iyice canımızı sıkmaya başladı. Biz senin adamların falan değiliz. Bildiğin şeyleri bize anlatırsın, biz de ne yapacağımıza kendimiz karar veririz. Bu koşullarla çalışmak istiyorsan çalışalım. Yoksa bir daha bizi arama.
Sakin ol Serhat. Unutma ki siz sadece 3 kişisiniz. Bu zamana kadar bunun avantajını kullandınız. Vur kaç taktiğiyle savaştınız. Ama bu adamlar vurup kaçamayacağınız kadar sağlam kayalar. Dünyanın bir numaralı mafyasından söz ediyoruz.
Serhat, abicim herif doğru söylüyor ya. Yani herifler kendi adamına sıktı benim gözümün önünde.
Ya doktor, demirden korksak trene binmezdik biz. Ben başladığım işi yarım bırakmam. Bu Rusyalı baş gebertmeden bu defteri kapatmam arkadaş.
Ha. Al benden de o kadar.
Sen şimdi bize bu Rusyalı itinin adresini veriyor musun, vermiyor musun? Veriyorsan ver. Vermiyorsan bir daha da bizi rahatsız etme.
Pekala. Rusyalı'nın eski bir adamının yerini biliyorum sadece. Kod adı Ölü Adam. Bir sene önce örgütten çıkmak istediği için infaz edilmek istendi. Ama adam yaşıyor.
Sen nereden biliyorsun yaşadığını?
Çünkü onu ben kurtarıp sakladım.